Trafik berbat. İki saattir gelemiyoruz.
Trafik rahatlamadı vallahi, köprüden bir saatte buraya geldik.
Hem hava pırıl pırıl hem bayram tatili. Herkes yollara düştü. İstanbul'da trafik çilesi mesai günlerini bile geçti.
Bayram geldi, İstanbul boşaldı, mega kente giden gitti. Çok rahat bir görüntü var arkamda ama kameramızı çevirince işte tam da böyle çelişkili bir görüntü. Tampon tampona giden araçlar, saatlerdir bekleyen araçlar. Aklımıza geliyor, hani İstanbul boşalmıştı, hani trafik rahatlamıştı, hani bir yerden bir yere gidiş kolaylaşmıştı. İşte bu manzara durumun hiç de öyle olmadığını net şekilde gösteriyor.
Çok kötü. İki saattir yoldayız.
Nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz?
Yeni Bosna, Beşiktaş'a.
İki saat mi oldu?
Evet.
Hani boşalmış İstanbul?
Boşalmamış. <laughs>
Normalde bayramlarda boş kalan yollar bu kez tıklım tıklımdı.
Burası da İstanbul'un kalbi Beşiktaş, Kabataş. Aynı manzara burada da görüyorsunuz işte. Araç trafiği kilometrelerce uzuyor ve araçlar tampon tampona gidiyor.
İstanbul boşalmamış ya. Beşiktaş göbeğinden geçilmiyor trafikten. Yarım saatte buraya anca geldik. Burada da hala ileri gideceğim, gene trafik ilerisi.
Bayram gezginleri deniz trafiğini de kilitledi.
Sadece karayolu değil, deniz yolunda da ciddi yoğunluk yaşanıyor. İşte iskeleleri görüyorsunuz. Binlerce insan şu anda da yer değiştiriyor ve kalabalık her geçen saat daha da artıyor. Bayram nasıl geçiyor?
Çok güzel. Bundan daha iyisi olmaz yani. Canın nereye istiyorsa, bilmediğin, görmediğin yerleri gezebilme fırsatı var.
Trafiği atlatıp gitmek istediği yere gidenlerse rahattı.
Bayram olunca, hava güzel olunca elbette böyle sofralar kaçınılmaz oluyor. Muhteşem bir aile güneşle birlikte bir araya geldiler ve ortaya işte bu manzara çıktı. Masadakileri saymaya kalksak dakikalar geçer. Zaten görüntüde her şeyi anlatıyor.
Bütün ailem burada, kızlarım burada, damatlarım burada. Çok samimi Özlem arkadaşım burada, oğlu burada. Bir bayram sabahı komple hep beraber toplandık, bir kahvaltı yapıyoruz. Çok mutluyuz.
Sürekli yapıyor muyuz böyle?
Mutluyuz değil mi?
Mutluyuz. Duyamadık.
Hazırladık akşamdan, çocuklarımız gelecek, bir araya toplanacağız. Bayram sabahı kahvaltı yapalım hep beraber.
Bu ortamı başka türlü bulamayız yani. Çok güzel bir ortam.
Bulamayız, değil mi?